Bir hafta sonu ne yapsak, nerelere gitsek diye düşünürken internette Gala Gölü Milli Parkı diye bir yer görüp yola koyulduk. Sultaniçe sahilinden yola çıkıp yaklaşık yarım saat süren bir yolculukla Trakya'nın ayçiçeği tarlaları arasından ilerledik. Ve işte karşınızda Gala Gölü Milli Parkı'nın girişi. Buradan toprak bir yol üzerine ilerliyorsunuz. Ee, sağ tarafta dağlar, tepeler var. Yaklaşık birkaç dakika gittikten sonra soldan yukarıya doğru sapıyorsunuz. İşte sizi asıl bundan sonra güzel manzaralar bekliyor. Türkiye'de tatil denince akla ilk önce hep Ege ve Akdeniz sahilleri gelir. Ege dediysem o da Bodrum, Çeşme ve benzeri yerler. Aslında kara toprakları Marmara bölgesi ama deniz suları Ege'de olan bir yer daha var. Edirne'nin Enez ilçesi. Enez çok sayıda sahile sahip ve civarında gezip görebileceğiniz pek çok yere. Ama önce denizden değil, doğa harikası bir gölden başlamak istiyorum. Gala Gölü. Enez ilçe merkezine yedi kilometre uzaklıkta. Yıllardır o bölgede tatile giden biri olarak ilk kez bu yaz keşfettiğim bir yer. İnsan bazen gözünün önündekini görmeden geçebiliyor. Göl, Gala Gölü Milli Parkı içerisinde. Etrafta otlayan inekleri, koyunları ve yemyeşil doğasını ilk gördüğüm anda bana İrlanda'yı hatırlattı. İrlanda'da insanları otobüslere, minibüslere doldurup doğa harikası yerlere götürüp turlar düzenliyorlar. Benim gittiğim turlardan birinde mesela ben de dahil hepimiz o yemyeşil doğayı, inekleri, koyunları görünce büyük bir hayranlıkla izledik, büyülenmiş gibi olduk. Aslında şimdi baktığımda Gala Gölü'nün de İrlanda'da gördüğüm yerlerden hiçbir farkı yok. Sadece şöyle bir fark var. Mesela Gala Gölü'nde biz gittiğimizde iki kere gittik. İkisinde neredeyse hiç kimse yoktu. Yani çevrede yaşayan insanlar ve yazlıkçılar dışında belki hiç kimse adını bile duymamıştır. Türkiye'de Avrupa ile yarışacak, hatta onlardan çok daha güzel pek çok doğa harikası, tarihi yerler var ama sanırım tek eksik bunların çok iyi tanıtılmaması.
Ve Milli Park'a geri dönelim. Enez Kaymakamlığı'nın internet sitesindeki bilgileri aktaracağım şimdi size. Burası Meriç Deltası sulak alanı içerisinde yer alıyor. Aslında tek bir göl yok. Büyük Gala Gölü, Küçük Gala Gölü ve Pamuklu Gölü olmak üzere üç göl ve Hisarlı Dağı ile eteklerinin oluşturduğu ormanlık alan var ve toplamda altı bin seksen yedi hektar yüz ölçümüne sahip. Burası aslında belki çok fazla insan bilmemesine rağmen Türkiye'nin en önemli doğa alanlarından biri ve çok sayıda kuşa da ev sahipliği yapıyor. Özellikle kış aylarının başlangıcında pek çok flamingoyu burada görebilirsiniz. Milli Park'ta toplam beş yüz on bir bitki ve beş yüz on yedi hayvan türü yer alıyor. Yani toplamda bin yirmi sekiz canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Bu kadar çok sulak alanın yer alması nedeniyle tabii kuş göç yolları açısından da çok önemli bir yer. Burada iki yüz on yedi kuş türü yaşıyor. Gala Gölü Milli Parkı'ndaki kuş türü sayısı iki yüz on yedi ki bu türlerin kırk altısı yerli, yirmi yedisi göçmen kuş, doksan türü de yaz göçmeni olarak adlandırılıyor. Aranızda kuş gözlemciliği yapmayı sevenler varsa burası aslında en iyi yerlerden biri olabilir. Mesela iki bin on yedi yılında toplam otuz iki binden fazla kuş sayılmış Milli Park'ta.
Peki burada başka neler yapabilirsiniz? on iki kilometrelik yürüyüş parkurunda kuş sesleri eşliğinde trekking yapabilirsiniz mesela. Ve tabii doğanın içerisinde olduğunuz için yapabileceğiniz bir diğer öncelikli şey de piknik.
Havalar güzel olduğunda piknik yapmak için burada oturulacak on tane de kamelya yapılmış. Bunlardan birine oturup akşam yemeği, öğle yemeği, kahvaltı yaparken hem manzarayı hem de karşıdaki Yunan dağlarını izleyebilirsiniz. Karşısı Yunanistan. Karşıda da rüzgar gülleri var. Kamerada görülüyor mu? Çok küçük görülüyorlar.
Burada piknik yaparken aslında size eşlik etmek isteyen başka canlılar olduğunu da göreceksiniz. Etrafta çok sayıda köpek var. Saldırgan değiller ama onlara yiyecek bir şey vermeniz için etrafınızda dolaştıklarını göreceksiniz.
bin dokuz yüz seksen beş yapımı Kurbağalar filmini izlediyseniz burası size tanıdık gelebilir çünkü film burada çekilmişti. Başrollerinde Hülya Koçyiğit ve Talat Bulut oynuyordu. Etrafta dolaşırken karşınıza enteresan yerler de çıkacak. Mesela bu labirent onlardan biri. Gelin birlikte kaybolalım. Labirentin hemen yakınında amfiteyatro gibi bir yer var. Sanırım orada aslında belirli etkinlikler, mini konserler falan düzenlenmesi mümkün olabilir. Şimdiye kadar izlediğiniz görüntülerin hepsi yukarıdan çekildi, piknik alanından. Ama aslında piknik alanından aşağıya indiğinizde, yani o yukarıdan gördüğünüz koyunların, ineklerin otladığı yerlere indiğinizde de çok güzel manzaralar çıkacak karşınıza. Yalnız önce uyarmam gerek, yol bayağı bir kötü. Öyle böyle değil, bayağı bir kötü. Bayağı ralli yapmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Toprak bir yol, inişli çıkışlı. Belki normalde beş dakikada gidebileceğiniz, otobanda beş dakikada gidebileceğiniz bir yolu burada sanırım biz bir saatte çıkabildik. Ama yavaş yavaş dura dura etrafta otlayan inekleri, koyunları, kuşları izleyerek ilerleyebilirsiniz. Demiştim ya burası İrlanda'yı hatırlatıyor bana diye. Aşağıya indiğinizde bazı yerlerde Amerika'nın kanyonlarını hatırlatıyor. Aşağıya inmeyi ve bu uzun yolda ilerlemeyi göze alıyorsanız her ihtimale karşı yanınıza yiyecek içecek de alın. Ne olur ne olmaz, arabanız bozulur, bir yerde takılır kalırsınız. Aşağıdan tekrar yukarı çıkıyoruz. Yukarıda yapabileceğiniz çok güzel bir şey daha var. Akşam gün batımını izlemek. Aslında çok fazla şey anlatmaya gerek yok. Çünkü görüyorsunuz. Ve bu eşsiz manzarayla bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoları kaçırmayın ve fırsat bulursanız Gala Gölü'nü ziyaret etmeyi de unutmayın.
Over the hills and far from her, she's waiting for love to be realized.